Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 18 Mayıs Pazar günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2 adet potansiyelli hisse senedi mevcut. Bu iki hissenin de teknik analizini bu videoda sizlerle birlikte yapacağız. Ayrıca özet bir şekilde BIST 100'ün de teknik analizini de bu videoda sizlerle birlikte yapacağız. Bu bahsettiğim hisseler bu hafta da artabilir veya daha sonraki zamanlarda da artabilir. Dolayısıyla kısa vadeli olarak bir analiz yapacağım kıymetli arkadaşlarım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Günlük fırsat hisselerini de Telegram kanalında paylaşmaktayım. Bu hafta %26'dan fazla yükseliş yakaladık. Geçen haftada %40 civarlarında bir yükselişi yakaladık kıymetli arkadaşlarım. Orada günlük fırsat hisselerini stop ve hedef kademeleriyle beraber paylaşmaktayım. Bunun haricinde borsa haberleri ve hisse haberlerini de yine orada paylaşmaktayım. Ayrıca istek hisse analizlerini de yine orada ücretsiz bir şekilde paylaşmaktayım. Dolayısıyla Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Bu arada istek hisse analizi yaptırtmak istiyorsanız da aşağı yorumlara hissenin ismini yazmayı ihmal etmeyin ve mümkün olan en kısa sürede hisselerin teknik analizlerini Telegram kanalında ücretsiz bir şekilde paylaşacağım ve elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Evet, hemen konumuza dönelim. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, BIST 100 endeksine baktığımızda 9668'de %1,33'lük yükseliş ile pozitif bir şekilde kapandığını görebilmekteyiz. Buna ek olarak BIST 100 endeksi yükselen trendde seyrine devam etmekte ve bir gap boşluğu bulunmakta BIST 100 endeksinde. Şöyle biraz daha grafiği büyüttüğümde bu gap boşluğunun 9560'lı civarlardan 9425'li bölgeye kadar devam ettiğini görebilmekteyiz ve bu gap boşluğunu bir kısmını almış gibi, lakin tamamını almadı. Buna ek olarak bu gap boşluğunu alıp yukarı yönlü hareket yapması halinde BIST 100 endeksi için ben daha sağlıklı olacağını düşünmekteyim. Çünkü gap boşluğunu almak yükseliş açısından daha sağlıklı olabileceğini belirtebilir. Buna ek olarak zaten yükselen trenddeyiz ve güncel destek noktası ise 9488 olarak karşımıza çıkmakta. Buna ek olarak karşımıza güçlü bir direnç noktası bulunmakta. Bu da 9780 olarak karşımıza çıkmakta. Şöyle mumları saydığımızda 1, 2, 3 ve 4 adet mumun bu bölgeyi kıramadığını görebilmekteyiz. 4. mumda ise aşağı yönlü bir tepki yaptığını görebilmekteyiz. Bunu yine belirtmek istiyorum ve 5. mumda ise yukarı yönlü bir tepki yaptığını da görebilmekteyiz. Dolayısıyla 9780 üzerinde kapanış yapması halinde önündeki direnç kademelerini şöyle bakmak gerekirse bu şekilde olduğunu görebilmekteyiz. Ve şöyle baktığımızda 9780'in aşılması halinde 9961 direnç kademesi karşımıza çıkmakta. Onun üzerinde ise 10.156, onun üzerinde ise 10.511 bizlerin karşısına çıkmakta. Buna ek olarak yukarıda bir adet daha gap boşluğu olduğunu görebilmekteyiz. Şöyle grafiğe baktığımızda fiyatına daha doğrusu 10.750'lerde olduğunu görebilmekteyiz. Dolayısıyla 10.750 yükselmesi halinde bu yukarıda bulunan gap boşluğunda alabilme durumu söz konusu olabilir.
Dolayısıyla genel olarak özet bir şekilde BIST 100 için söyleyebileceklerim bu kadar. Yarın Borsa İstanbul kapalı 19 Mayıs'tan ötürü, dolayısıyla Salı günü işleme açılacak. Bunu yine belirtmek istiyorum. Evet, potansiyel olarak düşündüğüm iki adet hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, birinci ve potansiyel olarak düşündüğüm hisse Horoz Lojistik. Şimdi Horoz Lojistik hissesine baktığımızda hisse düşeni kırdı kıymetli arkadaşlarım ve üzerinde 3 adet de kapanış mumu olduğunu görebilmekteyiz. Dolayısıyla bu kapanış mumlarının ben onaya çekilmesi olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla düşeni kırdı ve şu anda da onay sürecinde olduğunu söyleyebilirim. Buna ek olarak Horoz hissesi yükselen trendde hem düşeni kırmış hem de yükselen trendi oluşturmuş ve bu şekilde de seyrine devam ettiğini görebilmekteyiz. Buna ek olarak şöyle baktığımızda hissenin stop noktasından başlamak istiyorum. 49'un aşağısındaki kapanışlarda hissede kesinlikle ve kesinlikle stop oluyorsunuz. Buna ek olarak buralardan tepki alması halinde 56.15 direncine yükselebilir ve bunun üzerine ise 59.30 direnci bizlerin karşısına çıkmakta kıymetli arkadaşlarım. İki adet direnç kademesi yakın vadede karşımıza çıkmakta. Tabi vadesi ne kadar sürebilir bunu bilemeyiz. Lakin önündeki en yakın direnç noktaları bu şekilde. Dolayısıyla şöyle düşeni kırdıktan sonra tepki yapması halinde yukarı yönlü gidebileceği noktalardan bir yüzdelik hesaplama yapalım sizlerle beraber. İlk dirence gitmesi halinde %9,5-10 civarında kar marjı bırakabilir. Bunun bir üzerinde kapatması halinde %16 civarında kar marjı bırakabilir kıymetli arkadaşlarım. Dolayısıyla bir tavan bile kitlese bunun üzerine 56.15 yani ilk direnç kademesine ulaşmış oluyor. Buna ek olarak kıymetli arkadaşlarım, örnek veriyorum 56.15'in üzerinde bir kapanış oldu diyelim. İşlemdeyseniz veya yeni bir şekilde işleme girecekseniz 56.15'in altında kapanış olduğunda kesinlikle ve kesinlikle o noktadan eğer ki önceden işleme girirseniz stop oluyorsunuz veya kar realizasyonu yapıyorsunuz. Yeni girdiyseniz de kesinlikle yine stop oluyorsunuz. Dolayısıyla direncin aşılamaması anlamına gelir. Dolayısıyla buna da yine dikkat etmekte fayda var. Buna ek olarak 49'un aşağısında kapanış yapması halinde stop oluyorsunuz demiştim. Dolayısıyla oraya da bir hesaplamak gerekirse şöyle bu noktadan hemen stop noktasına çektiğimizde %5 civarında bir stop noktası olduğunu görebilmekteyiz. Aslında stop noktası olarak %5 yüksek bir rakam. Bunu yine belirtmekte fayda var. Lakin %5 kaybetmek burada daha mantıklı olabilir. Çünkü desteğin, daha doğrusu stop noktasının kırılması demek. Burada destek noktası 47.52'de bulunmakta. Lakin bu stop noktasının altında hissenin tekrardan düşen trendin içerisine girmesi anlamına gelmekte. Ve yükselen trendi kırması anlamına gelmekte. Dolayısıyla stop noktasına uymak kesinlikle tam isabetli bir karar olacaktır. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Güncel noktadan şöyle destek noktasına gitmesi halinde ise kıymetli arkadaşlarım, şöyle baktığımızda %7,5-8 civarında zarara yol açabilir. Bunun haricinde kıymetli arkadaşlarım neden stop olmanız mantıklı diyorum. Çünkü bu hisse düşen trendin tekrar altına girerse hem size zaman kaybettirebilir hem de daha fazla zarara yol açabilir. Dolayısıyla %5'le bu işlemi kapatmak daha mantıklı olacaktır. Yani %5 riske ederek %10 veya 16 civarında kar marjı yakalamak için bu işlemi açmış oluyorsunuz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Stop noktasının birazcık fazla olduğunu söyleyebilirim. Lakin şu anlık en mantıklı stop noktası burası olarak karşımıza çıkmakta değerli arkadaşlarım. Buna ek olarak hissenin pivot noktasına bir bakmak gerekirse 75.30'da olduğunu görebilmekteyiz. Dolayısıyla şöyle güncel rakamdan pivota doğru da bir ölçüm yapmak gerekirse şöyle, hatta şu noktadan çizersek daha mantıklı olacak. %47 civarında olduğunu söyleyebilirim. Yani %47 yükselmesi halinde tekrardan eski en yüksek noktasına ulaşmış olur kıymetli arkadaşlarım. Evet, Horoz hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. İsterseniz ikinci ve potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, ikinci ve potansiyel olarak düşündüğüm hisse Tekfen. Şimdi Tekfen hissesine baktığımızda şu anda 126 lira 40 kuruşta olduğunu görebilmekteyiz. %1,12'lik yükseliş ile pozitif bir kapanış yaptığını belirtebilirim. Buna ek olarak kıymetli arkadaşlarım şöyle Tekfen hissesinin birazcık daha grafiğini büyüttüğümüzde direnç noktasını aşamadığını görebilmekteyiz ve direnç noktasının tam o kısmından bir baskılanma olduğunu görebilmekteyiz. Dolayısıyla gün içerisinde yükselişten birazcık daha düşüp azaldığını görebilmekteyiz. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlarım bu hisse için iki adet strateji bulunmakta. Bunu da şimdi anlatacağım zaten. Şimdi kıymetli arkadaşlarım güncel destek noktası 118.70'te bulunmakta. Güncel direnç noktası ise 132.10'da bulunmakta. Dolayısıyla size şunu söyleyebilirim. 118.70'e yaklaşması halinde işleme girebilirsiniz. İşleme girdikten sonra 118.70'in altındaki kapanışta ise kesinlikle ve kesinlikle stop oluyorsunuz. Bunu belirtmek istiyorum. Bakın kapanışlarda diyorum, gün içi hareketler sizi ilgilendirmiyor. Kapanış olmasa halinde stop oluyorsunuz. Ve bu noktalardan tepki yapması halinde yakınından şu noktalara bir örnek verelim. Buradan dirence gitmesi halinde burayı da sat konumu olarak belirlersek %9,5-10 civarında kar marjı verebilir kıymetli arkadaşlarım. Dolayısıyla bu birinci strateji. İkinci strateji ise 132.10'un üzerinde kapanış yapması halinde 146.70 direncine gidebilir. Dolayısıyla burada da 132.10'un aşağısında kapanış olması halinde, yani size konuyu tekrardan toparlıyorum. 132.10'un üzerinde bir kapanış oldu ve siz buradan işleme girdiniz diyelim. Akabinde 132.10'un aşağısında bir sonraki günlerde, daha sonraki günlerde bir kapanış oldu. Bu noktada ise kesinlikle ve kesinlikle stop oluyorsunuz kıymetli arkadaşlarım. Çünkü desteğin kırılması anlamına gelir. Dolayısıyla bu noktadan girmenin halinde ise biraz üzerinden hesaplıyorum. Ve şöyle gitmesi halinde %9,5-10 civarlarında kar marjını yakalayabilirsiniz. Yani iki adet farklı strateji bulunmakta veya daha fazla riski atıp şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Aslında riski gene azaltabilirsiniz. Onu da şimdi anlatacağım. 118.70'e yaklaştığında buralardan tekrardan işleme girebilirsiniz. Lakin bu sefer 132.10'dan nakite dönmezsiniz. Ne yaparsınız? Risk alıyorum dersiniz ve bu noktanın kırılmasını beklersiniz. Kırılırsa da şöyle Nasıl diyeyim, üst dirence gittiğinde %21-22 civarında kar marjını da elde edebilirsiniz. Lakin kırılamazsa ters yönlü bir etki olabilir. Bunun da önüne geçebilmek için tıpkı şu son gündeki yaptığı kapanış gibi bir kapanış olması halinde ise buradan da satmak isabetli bir karar olacaktır. Yani daha fazla yakalamaya çalışıyorsunuz yükselişi, lakin yakalayamazsanız da geri çekilmelerde kar realizasyonu sağlayabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Bu da yine strateji olarak kullanılabilir. Yani size şu anda 3 adet strateji vermiş bulunmaktayım. Dolayısıyla bu hissede potansiyel olabilir ve bu potansiyelden faydalanabilirsiniz. Horoz hissesinde de potansiyel olduğunu düşünmekteyim. Tekfen hissesinde de potansiyel olduğunu düşünmekteyim ve bu potansiyeller kısa sürede faaliyete geçebilir. Dolayısıyla bu hafta da bu potansiyel olabilir veya önümüzdeki hafta, daha sonraki haftalarda olabilir. Dolayısıyla vadesini bilemiyorum ama potansiyel olduğunu düşünmekteyim ve kısa vadede de olabileceğini düşünmekteyim. Bu yönde tahmin etmekteyim. Dolayısıyla her iki hisse için de söyleyebileceklerim bu kadar kıymetli arkadaşlarım. 146.70'in üzerinde ise 155.40'da bulunmakta. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Zaten hisse Mart ayından sonra fazla bir şekilde yükselmiş. 73.90'lardan bir anda hareketlenmiş, bu noktalara gelmiş. Şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse zaten bu noktalardan hemen şuralara götürdüğümüzde %100'e yakın, yani neredeyse 2'ye katlamış zaten. Mart ayından bu yana 2'ye katladığını hemen hemen görebilmekteyiz. Tabii birazcık geri çekilmeler yaptı. Yani 2 kata yakın yükseliş yapmış kıymetli arkadaşlarım. Dolayısıyla uzun vade girmektense kısa vade girmek mantıklı ve tam isabetli karar olacaktır. Çünkü hisse zaten yükselmiş, uzun vade için pek de mantıklı değil. Buna ek olarak 118.70 kırıldığında kesinlikle ve kesinlikle stop oluyorsunuz. Çünkü hisse çok yükselmiş. Dolayısıyla buranın kırılması halinde sert bir şekilde de aşağıya inebilir. Zaten destek noktası 118.70'in altında nerede var? Şöyle baktığımızda 105.50'lerde karşımıza çıkmakta değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla her iki hisse için de söyleyebileceklerim bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede hisse teknik analizini Telegram kanalında ücretsiz bir şekilde paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.